Merak başa bela tabii. Ama her ne kadar küçük bir kaza atlatmış olsam da bu koskoca huzara hareket ettirmiş olmak beni ziyadesiyle mutlu etti. Bu, bu evi sen mi yaptın? Yok ben askerdeydim bunu yaparken. Abim yaptı, o da rahmetli oldu. Sevgili seyirciler, zamanda yolculuğumuz devam ediyor Çaykara Yeşil Yeşilalan Köyü'nde. Şimdi burada köyün çamaşır hanesi varmış ve bunun nasıl kullanıldığını da bize Ahmet Bey anlatacak. Şimdi eskiden evlerde e, su yoktu. Hiçbir evde su yoktu. Suyumuzu buradan temin ediyorduk. Yani küyümlerle ipriklerle buradan su taşıyorduk. E, çamaşır yıkanacağı zamanda e, bayanlar da bayanlar daha ziyade çamaşırlarını alıp gelip burada yıkıyorlardı. E, ve herkes burada yıkıyordu. Yani başka bir alternatif yoktu. Ya Şu ortak çamaşırhane evet, şuradaki o, ortak çamaşır. şey havuz gibi olan. Evet. Yani. Evet. E, bunu yakın zamanda biraz tamir ettik. Bu, bozulmuştu bayağı. E, yani e, burası işte bu sular böyle yıllardan beri böyle akıyor. Ve biz buradan çok büyük istifade ediyoruz. Yani başka su yok. Başka alternatif yok. Şimdi hayvanlar da buradan hayvanlar galiba su içiyormuş. Bur buradan gelip içiyordu. Hı hı. Bu ya e, yalaklar ...ondan e, yani yapılmış hayvanlar için... ...hayvanlar gelip buradan e, su yürüdü, bu taşlar da... ...bu yalakların taşları da... ...yani ehil taş, kesme taş. Evet burası... ...köyün çamaşırhanesi. Burası köyün çamaşırhanesi. Artık haftalık mı, aylık mı hatunlar, yani, köy hanımları gelirler... ...burada çamaşırlarını ne yıkarlar. Ne yıkayacaksa burada yıkar, başka yerde bir şansları yok Çünkü yani. Çünkü evde böyle bir yok. alan yok... yok. ...evde alan su yok. yok. Su yok. Şu yok. Evet. Yani 1963'ten beri bu mahallemizde sular var. 63'ten <laughs> önce bu köyde biz, biz en az bir asırlık geçmişten bahsediyoruz. Aşağı yukarı evet. Ya. Evet. Bir asırlık geçmişten evet. bahsediyoruz. 1963'te evet. bizim sularımız geldi ve herkes huzura ve rahata kavuştu. Tabii. Yani, yani... O eve sular geldi evet, 63'te. Sular geldi. Öncesinde evlerde su yoktu ve burası çamaşırhane Aynen. olarak kullanılıyordu. Evet. Ve aynı zamanda da hayvanların yalağı Aynen. olarak. O zamanlar tabii hayvancılık da çok. Çok kalabalık yani çok hayvan vardı. O zaman her evde en az 7-8 tane büyükbaş hayvan vardı.